Evet, şimdi bir canlı bağlantımız olacak. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bayram Sade bizlerle. Canlı yayına hoş geldiniz Sayın Sade.
Teşekkür ederiz efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. Evet, Türkiye'nin en büyük dijital üniversitesi, doğru mudur?
Öyle diyelim inşallah.
Peki, üniversiteyi arzu ederseniz ilk etapta biraz tanıyalım. Sizden dinlemek isteriz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Üniversitemiz Konya Ticaret Odası Vakfı'nın bir üniversitesi. Adından anlaşılacağı gibi bir oda üniversitesi. Türkiye'nin ikinci oda üniversitesi 1882 yılında kurulmuş. İstanbul Ticaret Odası ile hemen hemen birbirine yakın kurulmuş. Böyle güçlü bir ağa sahip bir üniversitemiz. 2009 yılında eğitim öğretime başlıyor. Şu an 6 fakültesi, 40 programı, bölüm ve programı, 3 yüksekokul, 3 meslek yüksekokulu ve 3 lisansüstü enstitü, 9000 öğrencisiyle bölgesine, ülkesine hizmet eden bir üniversite konumunda.
Anlıyorum. Peki hocam şimdi tabii ki üniversitelerin üzerine düşen birçok görevler var. Türkiye'de haliyle bunu ön planda yerine getiren birçok üniversite var ve onlardan bir tanesi elbette ki sizin bulunduğunuz üniversite. Türkiye'de neler yapıyorsunuz? Çünkü teknoloji anlamında son derece hızlı bir ilerleme söz konusu dünyada ve buna da haliyle üniversitelerin bir adaptasyonu olması gerekiyor. Ne durumdayız?
Evet, isterseniz hem bu soruyu hem de bu dijital üniversite kavramını açarak cevap vereyim.
Lütfen.
Tabii aslında bu dijital üniversite bir yılda böyle ya da kısa bir sürede oluşan bir kavram değil. Pandemi süreciyle yoğunlaşan taleplerin arttığı bir konu ama bir üniversite eğer geçmişinde bu konuyla ilgili bir irade ortaya koymamış, stratejiler belirlememiş, altyapısını oluşturamamışsa pandemi sürecine hazırlıksız yakalanır ve orada sınavını başarılı olarak veremez. Üniversitemiz bu anlamda Türkiye'de gerçekten ön planda olan üniversitelerden bir tanesi. 2017 yılında uzaktan eğitim merkezini kuruyor ve kurarken adeta gelen çağın ihtiyaçlarını düşünerek en geniş altyapıyla kuruyor. Yani Endüstri 4.0'ın, Tarım 4.0'ın hatta daha ilerinin konuşulduğu bir çağda dijitalleşmenin bu kadar yoğunlaşacağı öngörüsüyle o günün ihtiyaçlarının çok ötesinde bir altyapı kuruyor.
Ve belli başlı derslerde uzaktan eğitime geçiyor. Şu anda 8 dönemlik bir tecrübeyle bu sürece girmiş oldu. Dolayısıyla üniversite hazırlıklıydı. Yaptığı birçok programlar, birçok çalışmalar vardı ve hızla adapte oldu. Bir örnek verirsem 16 Mart'ta biliyorsunuz eğitim öğretimi ara verildi ve bu süreçte 23 Mart'ta üniversitemiz uzaktan eğitime başladı. Bu ciddi bir hızlı bir reflekstir. İlginç olan hemen hemen derslerin %85'ini bu programa 1350 ders yaklaşık giriyor ama daha ilginç olan senkron canlı bir şekilde bu dersleri veriyor. Yani ders programı neyse hiç bozmadan önceki programa uygun bir şekilde uzaktan eğitime giriyor. Senkron canlı olmanın esprisi şu, bizim insanımız karşısında öğretim üyesinin mimiklerini, jestlerini, hareketlerini, onun o derse deki tavır ve davranışlarını almak ister. Yani karşılıklı interaktif bir etkileşim ister. Biz bunu sağladık. Sistem asenkron uygulamaya da müsaitti. Yani sonradan kaydı incelemeye de müsaitti. Öğrencilerimiz defalarca programa girdi ve izledi. Günde 5000'den fazla öğrenci programa girdi. Aynı anda 80'den fazla ders canlı olarak yapıldı.
Hı hı.
İlginç veriler var. İsterseniz birkaç veri paylaşayım.
Lütfen.
890 bin kez 23 Mart'tan bu tarafa öğrencilerimiz programa girmiş ve 39 milyon dakika programda zaman geçirmiş. Bir hesap yaptım. Programda bulunmaları gereken zamanın 5-10 kat fazlası bu zaman. Yani ne demek? Öğrenci sadece canlı ders dinlemek için girmemiş programa. Defalarca girip tekrar kaydı incelemiş, ödev teslim etmiş, projesini teslim etmiş, karşılıklı akademisyenle interaktif iletişime geçmiş. Tabii başka nedir? Dijital üniversite deyince sadece dersler, eğitim olmaz. Bunun altının doldurulması lazım. Bu pandemi süreci başlamadan önce biz zaten hizmet içi eğitimlerimizi dijital ortamda personelimize vermişiz. Sürekli eğitim merkezimiz ticari bir takım eğitim programlarını bu sistem üzerinden yürütmüş. Uluslararası öğrencilerin bursluluk sınavları bu sistem üzerinden yürüyor. Yine üniversite adayları için şimdi uyguladığımız program AYT ve TYT deneme sınavları bu sistem üzerinden yapılıyor. Öğrenci topluluklarının webinarları, yarışmaları, söyleşileri söyleşileri, konserler, kitap incelemesi gibi bilimsel, kültürel ve sosyal etkinlikler bu sistem üzerinden yürüyor. Lisansüstü eğitimde doktora yeterlilik test savunma sınavları, akademik personel alım sınavları, öğrencilerin tüm belge işlemleri, elektronik belge yönetim sistemi gibi uzun süredir uygulanan sistemlerle gerçekten bu döneme hazırlıklı girmiş ve dijital bir üniversite olduğunu kanıtlamış Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi.
Hocam biraz da bu İslam ekonomisi konusunda uzman eğitimler var.
Hay hay.
Yani biraz bundan bahseder misiniz biraz açarak?
Tamam. Efendim çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz 14 Haziran'da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili bir kongrede konuşması vardı.
Evet.
Orada önemli olduğu için altını çizmiştim. Finans sektörünün üretimi ve ticareti beslediği bir ekonomik sistemin yerini diğer tüm sektörlerin finans sektörünü beslediği sağlıksız ve sürdürülemez bir yapı oluştuğundan bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Geleceğin dünyasında faize ve sömürgeye dayalı mevcut ekonomik sistem yerini risk paylaşımının esas aldığı katılımcılığa bırakacaktır diyor. Üniversitemiz bu gerçeği görüyor ve bundan 4 yıl önce İslam Ekonomisi ve Finans bölümünü, şu an İslam İktisadı ve Finans Lisans bölümünü açıyor. Şu an öğrencilerimiz mezun duruma artık 4. sınıf ilk mezunlarımızı vereceğiz. Türkiye'de 2 üniversitede bu program var. Tabii bunun önemi şu, aslında şu an dünyadaki İslam bankacılık veya katılım bankacılığının büyüklüğü 2 trilyon dolara yaklaşıyor. Son 5 yıldır program %17-19 düzeyinde büyüme gösteriyor. Ama ülkemize baktığımızda toplam sektör içindeki katılım bankacılığının payı %6, 2023'te de 15 olması öngörülüyor. Ama daha ilginç olanı başta İngiltere olmak üzere Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu alandaki büyüklükleri, ekonomik büyüklükleri ve çalışma grupları oluşturarak sistemi ayrıntılı inceleyip İslam ülkelerinin yerine bu sistem merkezinin örneğin kendi ülkelerine doğru yönelmesi, Londra'nın önemli bir merkez oluşu. Tabii üzücü olan şu, bir tarafta elinde parası olup girişimci olamayan, başka sistemlere yatıramayan ama mevcut sistemde faizle de parasını değerlendirmek istemeyen, bu kıskaçta kıvranan insanlar ekonominin bu paraya olan ihtiyacı ama bunun yastık altında bekleyişi. Ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği risk sermayesi ya da riske dayalı yatırım konusunda bu bankacılık sisteminin yeterli açılım gösterememesi, daha dar bir alanda faaliyet göstermesi sistemin önünde engel. Sistem büyüyor ama yeterli hızda büyüyemiyor. Dolayısıyla bizim amacımız bu sahada yetişmiş insan kaynağını oluşturmak, Bu sahada ihtiyaç duyulan araştırmaları ve projeleri yürütmek, yayınları derlemek, toplamak ve yetişmiş insan gücü ihtiyacıyla katılım bankalarında bir dinamizm meydana getirmek. Bu gençlerin bir bölümünün risk sermayesi konusunda girişimci olmalarını temin etmek, toplumda farkındalık yaratmak, daha hızlı bir şekilde hedeflenen büyüklüğe ulaşıp bu kapitalin Türkiye'nin çok ihtiyacı olan ekonomik büyümesinde kullanılmasını temin etmek olarak hedefledik programı. 7+1 şeklinde kurgulandı. Bu +1 kısmı bir yıl katılım bankalarında ve teknoparklarda gençlerin bulunmasını öngördük. Böylece aslında hem teorik hem pratik olarak yetişmiş ve doğrudan bu sisteme dinamik güç katacak insan kaynağını yetiştirmeyi hedefledik.
Evet.
İlk veriler güçlü bir şekilde bunun gerçekleştiğini gösteriyor efendim.
Anladım. Hocam peki son olarak da şunu soracağım. Şimdi eğitim sistemi yıllardır tartışıla geliyor.
Evet.
Yani dünya üzerinde tabii ki birçok şey çok hızlı ilerliyor dedik az önce teknolojik anlamda. Eğitim anlamında da esasında öyle. Türkiye'deki özellikle üniversiteler anlamında konuşacak olursak eğitim süreci sizce nasıl geldi, nasıl gidiyor ve nerelere ve ne şekilde ulaşacağız?
Yani çağın gereksinimine hızlı ayak uydurmak lazım. Ya, üniversiteler çağa yön vermeli. Çağ üniversitelere değil. Dolayısıyla üniversitelerin hızlı bir şekilde çağın gerektirdiği donanım ve refleksi gösterebiliyor olmaları lazım. Mesela bu online eğitim konusu, uzaktan eğitim konusu pandemiden sonra çok yoğunlaştı ama aslında bizim gündemimizde çok daha önce olmalı ve üniversiteler bunun gereğini yapmalıydı. Şimdi Yükseköğretim Kurulumuz önemli bir karar aldı. Dedi ki pandemi kalksa bile programların tamamının %10'u uzaktan eğitimle olmalı. Kuvvetle tavsiye ediyoruz. Üst limit %30 iken 40'a çıkardı. Yani şunu kastediyorum. Artık eğitim sistemi kabuk değiştiriyor, şekil değiştiriyor.
Evet. Mutlaka.
İnsanlar evinden, yurdundan ayrılmadan işin büyük kısmını dijital olarak tamamlayacakları bir sürece giriyor. Önemli olan bunu bir zorunluluk olarak yapmak değil. Bunun altyapısını hazırlamak, ders materyallerini hazırlamak, uygun akademisyen portföyünü buna uygun oluşturmak. Üniversitemiz hakikaten bu konuda kendini geliştirdi ve bu süreci çok başarılı bir şekilde atlattı. Aslında bu süreç önümüze de bazı fırsatlar sunuyor.
Örneğin bu şekilde ben ülkenin her tarafındaki yetkin akademisyenlerden uzaktan ders verme amacıyla faydalanabileceğim. Belki normal koşullarda bu şehre getiremeyeceğim duayen mesleğinde temayüz etmiş akademisyenlerin öğrencilerimizin karşısında ders verme imkanı olacak. Belki de yurt dışında temayüz etmiş çok sayıda insanın bu yolla bu sistemin içine girmesi sağlanacak. Bu sistem bir başka tarafı da üniversitelerde zaten olması gereken, yani toplumla üniversiteyi bütünleştirme sisteminin, sürecinin çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor olması. Topluma dokanmayan, topluma yön vermeyen, kendi sınırları içinde kalan yüksek duvarlarla çevrili üniversite kavramı artık çağımızda bitmiştir. Artık toplumun içinde onunla bütünleşen ve ona yön ve yol veren bir konuma geçmek zorunda. Dolayısıyla bu teknoloji imkanlar da bizi buraya doğru yönlendirmeli diye düşünüyorum. Üniversitemiz bu konuda hakikaten önemli çabalar ve projeler uygulamakta. Bunu ifade edebilirim rahat.
Peki hocam, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'ni tercih etmek isteyen öğrencilerimiz için ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
Şimdi tabii bir belki dijitalleşme dedik ama bir merkezimizden bahsedip, bilmiyorum vaktimiz ne kadar, sizi de çok zorlamak istemem ama akıllı teknolojiler merkezimiz var. Biraz bundan bahsedeyim mi? İzin var mı? Dijital
Çok kısa lütfen, çok fazla zamanımız kalmadı.
tamam. Yani Türkiye'de herhalde böyle bir merkez az bulunur.
Hı hı.
Yaklaşık 5 milyon euroluk Avrupa Birliği fonlarıyla kurulmuş bir merkez. Dolayısıyla makina sektörünün özellikle akıllı teknolojilerle buluşmasında şehre dokanacak ama asıl önemlisi tüm mühendislik öğrencilerinin bu yetkinlikle mezun olacakları bir altyapıyı üniversitemiz kurmuş durumda. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi bir oda üniversitesi. Bu çok önemli. Bu bir güven. 20 bin üyesi var ve bu 20 bin üyenin şeyiyle bize geri dönüşüyle biz program açma, programı geliştirme, yönünü tayin etme imkanına sahip olabiliyoruz. Dolayısıyla toplumda karşılığı olan programlar Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nde var. Bir portalimiz var, mezun portalimiz. Mezunlarımızla iş dünyasını bir araya getirdiğimiz bir portal. Daha sonra bunu Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları'nın oluşturduğu portalle de bir araya getirdik. Belli yetkinlikte mezun ettiğimiz öğrencinin mezuniyetten sonra ne olduğu konusu bizi çok ilgilendiriyor ve üyelerimiz de, Ticaret Odası üyelerimiz de üniversite mezunu öğrencilerimizi birleştiriyoruz.
Bir başka güzel program sektör danışmanlığı programı. Yani biz üniversitemize gelen öğrencileri ikinci sınıftan itibaren sektörden bir danışman atıyoruz. İş adamlarıyla 4 yıl beraber yürüdükleri ve sonunda da kendilerini ister girişimci ister çalışan olarak geliştirdikleri sektörü bilen, sektörün istediklerini donanan mezunlar yetiştirme idealindeyiz. Önemli burslarımız var. Dışarıdan gelen öğrencilerimiz için kesinlikle konaklama vaadimiz var. Hiçbir öğrencimizin konaklama talebini geri çevirme durumumuz yok. Çok nitelikli ortamlarımız var.
Evet. Evet.
Üniversitemiz laboratuvarlarıyla, atölyeleriyle, seçkin akademik kadrosuyla öğrencilerimizi kampüs ortamında, nezih bir kampüs ortamında üniversitemize davet ediyoruz inşallah.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum hocam, canlı yayında katkılarınızdan dolayı, açıklamalarınızdan dolayı size de kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. Siz de keyif alın. Size de iyi yayınlar diliyorum efendim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olunuz.